Şimdi sizlere 3 Kasım Salı 2020 Ankara altılı tahminlerimi paylaşacağım. İlk ayak 4. koşuyla başlıyor. Saat 14.30'da handikap 17 bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler 1600 çim. Şimdi burada 1 numaralı Tipi Tip var, benim sevdiğim safkan. Son yarışında da boyunla ikinci olmuştu. Semerkant'a geçilmişti. Yani o gün kazanması gerekiyordu ama işte jokeyden dolayı oturup zıplayıp inip kalkayım derken kaybetti. Tipi Tip'in olduğu bir yarışta yine Tipi Tip'i değerlendireceğim ama şimdi şöyle düşünüyorum. 1 numaralı Tipi Tip önde gider. Hemen arkasına 2 numaralı Kereme ile gelir diye düşünüyorum. Yani önde 1-2 şeklinde giderler. Belki 2-1 koşar. 7 numaralı Cambaz var önde giden. Belki o da kafayı alabilir ya da hemen yanlarında arkasında gider. Yani öndeki üçlü 1-2-7'den oluşur. Sonra da arkadan 5-6-4 gelecek. Bu şekilde koşacaklar. Benim buradaki ilk tercihim arkadan gelecek olan Ahmet Çelik'le 6 numaralı Lua Lua olacak. Yani bayağı tutuyorum aslında. Yani alternatif tek gibi. Sonra 4 numaralı Şahin Han var. Yine arkadan gelecek. Onun da kazanma şansını görüyorum. Ahmet Çelik bir hata yapar ya da kötü koşarsa 4 numaralı Şahin Han da burada tuttuğum safkanlardan diğeri sprintle gelip alabilir. Önde gidenlerden de 1 numaralı Tipi Tip yani önde gidip bitirebilir. Tabii ki Kereme ile de yani önde Müslüm Çelik'le bitirme şansı var. Yani yeri olanlar 2 numaralı Kereme ile yazabilir ama ben şahsi kuponumda 6-4-1 olarak geçeceğim. Dediğim gibi ilk ayaktan yine biraz zor bir yarış ama 6-4-1 şeklinde oynayacağım. Dediğim gibi yeri olan 2 ile değerlendirebilir. Şimdi ikinci ayak 5. koşu maiden bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1600 çim. Yani bugüne kadar pek başarılı olamayan yine safkanların maiden'da bir araya geldiği bir yarış. Tabii ki her türlü sonucu açık. Ben ikinci ayaktaki sıralamam şu şekilde. İlk tercihim, favorim 12 numaralı Medusa olacak. Sonraki tercihim 10 numaralı Hazinem olacak. Üçüncü tercihim 4 numaralı Handassa Ahmet Çelik'le ve son tercihim de 5 numaralı Kral Bakırcı olacak. Dediğim gibi ikinci ayakta ben 12, 10, 4, 5 şeklinde geçeceğim. Biraz da tabii bu ayaklar biliyorsunuz şans ayağı. Şimdi üçüncü ayağa geçersek üçüncü ayak 6. koşu saat 15.30'da şartlı 5 bir yarış. 3 yaşlı Araplar 1500 kum. Şimdi burada 3. ayakta ben 1 numaralı Ağamsın'la 4 numaralı Berat Efe'nin önde gitmesini bekliyorum. 1-4 önde giderler. Arkalarına da 2, 6, 5, 3 şeklinde sıralanırlar. Şimdi ben burada en çok tuttuğum safkanlardan biri hemen ön arkası gidecek olan 2 numaralı 4 Nala Bey'i olacak. Sonraki tercihim de Burada 3 numaralı öz oyuncu olacak. Yani ben ön grubun arkasında gidecek 4 numaralı Bey'i, 2 numaralı 4 numaralı Bey'i ya da 3 numaralı öz oyuncunun bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Kuponumda 2 ve 3 olarak geçeceğim burayı. Tabii ki 1, 5 bunlar hep birbirlerini geçen safkanlar ama dediğim gibi ben 2 ya da 3'ten birinin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dördüncü ayağa geçersek dördüncü ayak ilginç bir yarış. Dördüncü ayak saat 16'da 7. koşu handikap 15 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1200 çim. Şimdi hızlı bir yarış olacak. Normal şartlarda Yarış Bey'i ve Feyman abi var. Kafada gidecekler. Yarış Bey'i zaman zaman startta oyalanabiliyordu. Eğer kafayı alırsa çok değişik bir yarış olur. Arkada kalırsa değişik bir yarış olur. Arkada kalırsa zaten hiç kazanma ihtimali kalmıyor. Her zaman bir risk var Yarış Bey'in yazarken ama son zamanlarda da forma girdi. Yarın da burada ön planda çıkabilir bu safkan. Ama ben önde gidecek olan Feyman abiyi daha Yarış Bey'inden daha çok tutuyorum burada. Yani kafayı da onun almasını bekliyorum ve çıktı bitirdi bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki burada ya tek atılacak ya 8 hariç 7 safkanı da bana sorarsanız yazmanız gerekiyor. Çünkü sürekli birbirini geçen safkanlar. Yani o yüzden burayı aslında çok at yazmak gerekiyor. Ama ben 3 numaralı Feyman abiye çok güvendiğim için, çıktı bitirdi yapacağına inandığım için, yani çok tuttuğum için 3 numaralı Feyman abiyi burada kuponumda tek olarak değerlendireceğim. 4. ayaktaki bankom 3 numaralı Feyman abi. 5. ayak tebel ayağı 8. koşu saat 16.30'da kısa vade 7 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1600 çim. Bu yarışta da enteresan olan bariz kaçak bir at yok. Yani burada incelediğimde bu grupta göre kazanmasını beklediğim Müslüm Çelik'le 3 numaralı Ceylin Can yine ön planda tutuyorum. Bir aksilik olmazsa da kazanmasını bekliyorum. Şimdi John Coffey var, arkadan geliyor. Yani Ahmet Çelik binecek. Tabii ki tehlikeli. Burada Hişman Çizim bineceği Suntime var. O da öyle arkadan gelecek sprintle. Yani ortalarda da gidebilir. Kafayı kimin alacağı da pek belli değil. Çünkü yani dediğim gibi bariz kaçak bir at yok. Yani normalde Ceylin Can'ın bu yarışı kazanmasını bekliyorum ama yine kolay bir yarış değil arkadaşlar. Yarınki program gerçekten birbirine hep denk ve yakın safkanlar. Ama sürprizli gelirse para verebilecek bir oyun. O yüzden ona göre küçük bir kupon yapabilirsiniz. Ama ben burada 3 numaralı Ceylin Can'ın burayı normalde geçmesini bekliyorum. Ama dediğim gibi 6 ile 7'ye de şans veriyorum. Belki Baba Cahit bile burada bu yarışı kazanabilir. O yüzden 5. ayaktaki tekim 3 numaralı Ceylincan. Son ayaktaki teki gelirsek 9. koşu handikap 14 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1600 çim. Şimdi 18 tane safkan <laughs> var ve yine hep sürekli başarısız olmuş safkanlar 4 yaşına gelmişler ama henüz tabii bariz bir başarı elde etmemişler. Yani burada son ayakta ya çok at yazılacak ya 4 safkanla geçilecek. Şimdi 4 safkanla ilgili tercihlerimi söyleyeyim. İlk tercihim 4 numaralı Karabiber'in Müslüm Çelik'le. Ondan sonraki tercihim 3 numaralı Can Beşircan Saadettin Boyraz'la. Üçüncü tercihim 5 numaralı Prenses Derya Mücahit Bayır'la. Sonraki tercihim de 2 numaralı Fırtına Elman. Şimdi yani 4, 3, 5, 2'yi ön planda tutuyorum. Ama burada sürpriz yapabilecek, kazanabilecek de 4 tane safkanım var. Onlar da 11 numaralı Bu, 10 numaralı Agrin, sonra 6 numaralı Aytek, 13 numaralı Şikiptar. Yani bunlardan birinden de sürpriz bekliyorum açıkçası. Yani 11, 10, 6, 13'te sürpriz beklediğim safkanlar. Yani son ayaktaki sıralamamda dediğim gibi 4, 3, 5, 2 yeri olan ve sürpriz arayanlar için de 11, 10, 6 ve 13. Yani yine çok büyük olmayan küçük bir kupon önerdim. Yarın için hepinize bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.